Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Rainbow Six oynayasım geldi. Sezon geleli 4 gün oldu işte. Bugün ayın 14'ü. Saat 10.12 akşam. Match found dedi. Hala neden sıradayım o zaman? Hadi bakalım buradan bir R6 Fix'e selam çakalım o zaman. Evet, kanal geldi. Atak başlıyoruz. Güzel. Hiç mikrofonun sesine ve oyunun sesi nasıl hiç bakmadım biliyor musunuz şu anda. Üstün körü öyle bastım, kayda girdim. Zınk diye. Ne alacağım ben ya? Of ya, keşke 2'ye 2 olsan ya. Şunu ver bakayım. En son bir R6 videosu attığımda hiç izlenmemişti. Gerçi kanal bok çukuruna kadar düştü ya, bilmiyorum. Şu an cehennemin göt deliğindeyiz yani.
Friendly drone deployed. Op 4 is reinforcing its location.
Sırf bu sezon Battle Pass'i erken bitirmek için erken başladım oyuna. Yoksa onu da yapmam şu anda. O kadar bir isteksizlik var yani içimde. Bugün moral de bir tık bozuk ya. Bugün iyi hissetmiyorum yani kendimi. <laughs> İyi hissetmiyorum deyip 3 tane kill almam peki. Niye arayamıyorum?
Last one was last one.
Ya oğlum ya, üf, öldüm lan.
4 eliminated.
İyi hissetmiyorum ya kendimi. 3 tane kill arka arkaya almam gerçekten komikti bence. Ben güldüm. Bence siz de gülmüşsünüzdür yani. Yine Dokka'yı aldım. Yine Construction Site'dan doğdum. Çünkü muhtemelen aynı yeri verdi bu oyun. İçimde bir burukluk vardı, anlayamadım. Acaba bir şey dürtüyor yani şu anda.
Friendly drone deployed. Op 4 is reinforcing its location.
Bir dakika, Yellow'dan adam iniyor. Bir şey titredi. Şuruk'u ikinci keredir aynı şekilde öldürüyorum herhalde. Ölmeyek.
Friendly, last operator standing.
Ölmeyek dedim, o EQ yapan parmaklarına sokayım senin. Hibana olduğunu duyduk. Ben duydum tabii, siz duymamış olabilirsiniz. Aynen, burayı kapatmayın da adam öldürsün değil mi? Bu G4 öyle değil, böyle atılır evladım.
One Op 4 remaining. Op 4 has spotted the biohazard container.
Yani orayı reinforcelamazsanız daha yeriz böyle arkadaşlar. Kusura bakmayın ama.
One friendly operator remaining.
Of takım.
All friendlies were eliminated. Mission failure.
Abi tek ben oynamayayım ya. Atlarsa indiririz. Aha, indiririz. Tam olarak şu an indirmiş olmam lazım.
Abi bir canı var. Çok utanıyorum şu an kendime. Allah belanızı versin ya. Ya bir git abi, bu kadar aim nasıl hızlaşabilirsin ya? Oğlum üf yapsan adam ölecek lan. Sol kapı, sol sol. Allah Allah.
One friendly operator remaining.
Abi kaybedersek çığlık atarım bu arada.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Kaybediyorduk şu anda. <laughs> Ya adamın yüzüne karşı kötümser şeyler söylesen böyle adamın bozsan yani adam ölecek, o derece bir canı var adamın. Vuramadık.
Secure the biohazard container.
Loading new magazine!
Ah gördüm de. Bir load'daydım.
Op 4 last stop standing. Op 4 neutralized.
Puanını verseydim bari o Mute Jammer'ın.
Mission success.
Boşa mı kırdık onu? Aynı yeri vermemiştir herhalde.
Insertion in 5 seconds.
Dedim aynı yeri vermiş.
Well done. Biohazard container located.
Frost right there.
Heh, geber şimdi. Geber. Amcık turşusu.
One friendly operator remaining.
Oğlum ya üf. Reinforce atın lan.
Protect the biohazard container at all.
Reinforcements in place!
Secure the container. Op 4 is securing the biohazard.
Aa!
One friendly.
Ananı s**eyim nasıl?
All friendlies were eliminated.
Oha. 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 <laughs> Oha ya oha. Allah belamı versin benim ya. <laughs> Oğlum çok utanıyorum lan kendimden <laughs> şu anda. Allah belamı versin ya benim. Ya başkalarının işe yarıyor. Bende neden çalışmıyor bu hipfire?
Be ready to engage Op 4.
Hayır bir de bıçak attım ha. Saçmalık ya. Bak injure oldu orada, gördünüz mü? <laughs> Pokemon.
One Op 4 remaining.
Ace gelsin ya. Ace geldi mi? Ace geldi lan.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Vay mal. O çok iyiydi lan. Bence deminki hatamı ben affettirdim ya. Ben öyle düşünüyorum şahsen.
Hadi bir de aynı yeri ver. O değil de inşallah bu videoda şey yoktur ya. Kasma donma bir şey yoktur yani. Benim oyun şu an kasmıyor, okey de. Ben Modern Warfare 3 kaydı alırken aşırı kasıyordu videolar.
10 seconds.
Hiç bakmadım yani, videonun başında söylediğim gibi hiç şeylerine bakmadım.
5 seconds.
Sesler nasıl nece ne değildir.
Op 4 hasn't found the biohazard container.
Two more rook. And one.
Ne koyayım ya. Ha, ben bu adamı görmedim bu arada ben kendi ekranımda ya. Neyse alırsınız. Full canlar. Bir koca götlü var işte. Kardeşim C4 atacağım mı bugün? Heh.
They've ceased attempting to secure the container.
Kapkan ölür. Seyret.
Last operator standing.
Güzel. Aynen. Tam olarak şu an almış olmaları lazım.
All friendlies were eliminated. Clear.
Attığımız ace'le kaldık yine klasik. Ya şu adamı da alamadınız ya. Gerçekten heartbreaking defeat ya. Ben başka bir şey demiyorum abi. Bir win bir lose ile. Ya benim için 2 win de. Maçı günü kapattık. Evet yine klasik, o kadar oynuyorsun oynuyorsun. Yine bir tanesi commendation vermiyor. Çok güzel. Severiz. Bir kaçamak yapalım ya. Gel bakayım buraya, bir kaçamak yapalım. He, bir tane Bravo Pack tokenim var benim bu arada şu anda. Bunda ne açsam diye düşünüyorum. Şimdi bu 150 tane item'ın içinden 50 tanesi varmış. Ya beni de biliyorsunuz, ben şu anda Black Ice koleksiyonu yapıyorum. Tabancalardan birini açabilirim. Hibana oynamıyorum, o yüzden bunu geçeceğim. Koca götlüyü de oynamıyorum. Oynasam bile LMG'sini oynuyorum. Bunu oynamıyorum yani. AK-74 belki. Gerisi de zaten normal şeymiş. Çöp skinlerden imiş. Alpha Pack açalım ya. İki tane açacağım bak. Evet, bunu galiba ben tahmin ediyorum. Open next diyelim. Bu bende var mı? Yokmuş. Ya morluk bir skin değil. Boş bir skinsin ya. Geç. Neymiş bu charm? Flaming Grenade. Çok da önemli bir skin değilmiş. Charm değilmiş pardon. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Ne kadar izlenir bilmiyorum ama bence çok az izlenecek. Neyse o zaman başka videolarda artık ne zaman olur bilmiyorum ama görüşmek üzere. Hoşça kalın.